Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
üç puanı aldığımız için mutluyuz. Maç sonundaki durum bizim mentalitemizi gösterir bence. Mentalitemizin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Taraftarımıza yine aynı zamanda çok teşekkür etmek istiyorum bu harika atmosferden dolayı. Futbolcu, futbolcularımızı maç boyunca gerçekten desteklediler, ittirdiler. Bu maçı hep beraber kazandık diyebilirim. Sezonun ilk maçı için zor bir maç geçti. İlk maçlarda nerede olduğunuzu görürsünüz, nerede olduğunuzu tam olarak bilmezsiniz. Bu yüzden zor bir maç oldu. Geliştireceğimiz yerler var, gelişmemiz gereken hususlar var. Daha da gelişeceğiz. Hafta hafta daha iyi olacağız. Şimdi dinleneceğiz ve önümüzdeki Alanya maçına hazırlanacağız.
You know, three points is three points. If you win three zero or four zero, one zero, it's three points. This is the first, uh, first thing. The second thing, I think that um, what is very uh, our issue is the injury from Wellington at the last minute and uh, this week, and Joseph de Souza. So this is uh, at the minute what we have to deal with. It changed a lot of our, our plans. So we sure we are uh, try to find solution um, in the team and maybe uh, outside behind the, the scene to put to add some more uh, quality. And I think it's the first game, it's a difficult game. We won the game, three points at the minute. This is what, what counts.
üç puan üç puandır. bir sıfır, iki sıfır ya da üç sıfır tüm skorlar aynıdır. Neticesinde üç puan kazanırsınız. İkinci konuya gelirsek bir sakatlık konusu var. Ee, Wellington sakat, Joseph sakat. Wellington bu hafta içerisinde sakatlandı. Ve bu sakatlıklar bizim planlarımızı değiştirmemiz gerekti, gerek, ge-, değiştirmemizi gerektirdi. Başka çözümler üretmemiz gerekti. Ama sonuç olarak az önce de dediğim gibi ilk maç itibariyle zor bir maç geçirdik ve neticede üç puan aldık. üç puan almak önemliydi.
We are working behind the scene. <clears throat> We know that the windows is long and um, we know what you have to do. We have some uh, target and we, we're working behind the scene that we gotta get what we want, because we need to, to improve and to, um, to have some, some key player in some, some position. And when you miss some, some player, then it will be, uh, will be difficult. But I think that as a team, uh, we made it well today. But, uh, it's clear behind the, behind the scene we are working on, uh, some solution.
İşin perde arkasında çalışmalarımızı devam ettiriyoruz şu anda. Transfer sezonu daha devam ediyor. Henüz daha zamanımız var. Dediğim gibi çalışıyoruz. Ee, geliştirmemiz gereken, gelişmemiz gereken yerler var. Ee, bazı kilit oyuncularınızdan mahrum olduğunuz zaman işler birazcık zorlaşıyor.
I think that la, la, last week against Sampdoria we create a lot of chances. We have thirty-four balls in the box today. I think it will be the, the same. Um, Um, we work on it. Uh, and everything is not uh, one hundred percent, uh, but it's, it's normal. It's important first to get the point, to get that confidence, and at the same time, as I say, to work on what we need to, uh, to improve. But we create chances today again, and so we should score earlier in the in the game. Uh, we score a goal; it was disallowed. So I think um, um, the last uh, the last two games we show that we have some, some good, uh, good quality. It's all about to be patient sometimes in the game. The opponent had strength to defend, defend with uh, ten, eleven, eleven player, and sometimes you need to more the, the patient to, to have the breakthrough.
Geçen hafta e, Sampdoria maçında e, biz fırsatlar yarattık aslında. otuz dört kez, otuz dört kez rakip ceza sahasında topla buluştuk. Bu konular üzerinde çalışıyoruz. Her şey tabii ki henüz daha yüzde yüz değil aslında. Ee, önemli olan bu noktada puanlar kazanmak ve bu poz-, puanların sonucunda bir özgüvene sahip olmak. Bugün de fırsatlar yarattık. Daha erken gol atmalıydık aslında. Hatta bir golümüz var, sayılmadı. Ama son iki maçta iyi sinyaller verdiğimizi düşünüyorum. Biraz sabır göstermek ge-, gerekiyor. Bazen çünkü rakiplerin de on ya da on bir kişi, e, tüm kapalı şekilde savunma yaptıkları zaman o-, onu çözmek zaman alabiliyor. Üzerinde çalışıyoruz.
As I said, you, we are not per one hundred percent because the, a lot of players came in different time in the preseason. Uh, when you see Romain Saïss is uh, third week, he start with the, the team, so he's not per one hundred percent, but he played with his experience, so he made it well for the for his first game. Uh, he was, uh, was tired, so um, we have such a situation with, with players, so we need to, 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 to have time, and, and after game, week after week, we will getting stronger. So we have enough time between the, the game to, um, to recover. And uh, I think that um, for the second question, I don't want to comment any, uh, any name. Um, the only thing I can tell you, we are working hard behind the scene. Uh, we want to do something, we have to do something, and we will do something.
E, henüz daha yüzde yüz olmadık. Henüz daha yüzde yüz değiliz. Farklı zamanlarda farklı futbolcular aramıza katıldı. Saiss üzerinden örnek vereyim. Henüz daha bizimle üçüncü haftası. Henüz o da yüzde yüz değil ama bugün tecrübesiyle oynadı ve maçın sonunda da birazcık yorulduğunu da söylemek lazım. İçeride uğraştığımız bazı konular tabii ki mevcut, farklı zamanlarda gelen farklı futbolcuları adapte etme üzerinde ama maç maç, hafta hafta daha da güçleneceğiz.
As I say, with um, uh, Welly, it's the same situation in and out. I don't want to comment any, um, any, any situation. I think that uh, Welly at the minute is uh, injured. Um, this is a big uh, issue for, for us because it's happened um, a few days ago. He made a perfect preseason. I think the games against Sampdoria give us that feeling now that we will have a strong uh, centre back with, with Welly, and, and now it's just a, a step back for, for him. And I think the first thing for him is to come back, to be, uh, to be stronger. And the other thing, I don't want to comment any, uh, any situation.
Wellington konusu da aynı durumdayız. Bu konuda da yorum yapmayı çok istemiyorum. Şu an bir sakatlığı var. Bizim için büyük bir kayıp. Çok iyi bir sezon başı kampı geçirdi. Sampdoria maçında bize çok iyi bir stoper hattımız olduğu hissiyatını da verdiler.
Yes, as I said, <clears throat> it's a system we know we know perfectly, but I, I said as well, um, if we have to change something to win game, we will do. And uh, now we are we are flexible, and uh, I think that it's important now to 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 see what we need to to improve uh, in our in our squad to have more more depth, as I, uh, as I say, and um, we are flexible in our uh, setup lineup with uh, three four three or uh, four three three. So I think that is a, um, good things for us and give us more possibility maybe throughout the game to change or if we if we need it. Um, I think that uh, this is what I said. Uh, if we have to, to change something, we will we will do. When that feeling is there, for me with the the player, we will we will do. We made it and we won tonight. It's a, it's a good feeling. Now we will analyze the, the game, and it will be another another opponent and uh, another a new situation.
Üçlü sistemi daha önce sizin de dediğiniz gibi biliyoruz. Bu konu üzerinde iyi bilgilerimiz var. Maçı kazandırabilecek değişikliklere karşı her zaman açık ve esnek olduğumu, olduğumu da söylemiştim. Kadro derinliğimizi de buna katarak e, daha da destekleyeceğiz. üç dört üç ya da dört üç üç oynama konusunda esnekliğimiz devam edecek. Bu konudaki esneklik de, bu rahatlık da bize farklı seçenekler sunuyor. Daha da elimizi rahatlatıyor. Bir şeyleri değiştirmemiz gerekirse değiştiririz. Her zaman bunu zaten söyledim. Bugün kazandık. Kazanmak güzel. Bizi iyi hissettiriyor. Bu maçın analizini yapacağız. Yeni bir rakibe karşı oynayacağız. Yeni bir rakip, yeni bir maç olacak bizim için de.
Değerli basın mensupları, basın toplantımız sona ermiştir. Teşekkür ederiz.